Arkadaşlar merhabalar, kazandıran maçlara hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir bülten var. Bu bülten içerisinde tabii ki bütün maçları tek tek analiz etmeye çalıştım. Ve günün banko seçimlerini belirledim. Çünkü ben kaybetmeye alerjisi olan birisi olduğum için az kazanayım ama öz kazanayım modunda gitmeyi seviyorum. İki tane maçımız var. Aslında oran olarak pek bir şey vaat etmiyor ama sanırım ikisi bir doksan civarı bir oran yapıyor. Evet, bir doksan gibi bir oranı var. Rennes Etienne, Saint-Etienne maçını arkadaşlar Fransa Ligi'ni takip ediyorsanız eğer Rennes'in Şampiyonlar Ligi iddiası var ve Saint-Etienne'de küme düşme mücadelesi var. Ve iki takım da gerçekten çok golcü ekip. Çok hoş, gözü hoş gelen futbol oynuyorlar. Defansları gerçekten çok açık veriyor. Hataları çok fazla yapıyorlar. Ben günün banko üstlerinden birisi olduğunu düşünüyorum. Yine aynı şekilde günün erken maçında, erken başlayan maçında bence üst olasılığı çok yüksek bir maç. İsveç Ligi'ne bakalım. Orada e, dördüncü haftadayız. İki takımın da atmış olduğu ve yemiş olduğu gollere bakarsanız on altı gol, neredeyse maç başına dört maçta dört gol ve üzeri e, yiyip ve atma oranları var. Yani her maç başına dört gol e, düşüyor diyelim. Hem Jönköping'de hem de Brommapojkarna artık nasıl ifade ediliyorsa ikisinde de çok golcü ekip olduklarını görebiliyoruz iki ekibinde. O yüzden bu maçı da üst demek istiyorum. Bence günün banko seçimi olacak. Sürprizleri de muhakkak yayınlayacağım ama bu kupon benim çok içime sindi. Önce ikideki maç, sonra da akşam ondaki maç. Tabii siz kendi isteğinize göre birini dışarıda bırakabilip başka bir şey ekleyebilirsiniz. Çünkü çok maç var. Aradan seçimlerinizi kendinize göre yapabilirsiniz. Ancak benim için ideal olan bu maçlar olacak. Günün kuponunu da ekliyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Bol şanslar, iyi kazançlar diliyorum.